Merhaba çocuklar. Bugün sizinle ilk dersimizi işleyeceğiz. Harflerin bir kısmını öğreneceğiz. Öğrenirken eğlenmeyi, eğlenirken öğrenmeyi unutmayın. Hadi hazırsanız başlayalım.
Evet, burada ilk harfimiz var. İlk harfimiz gördüğünüz gibi ince, uzun bir çizgi. Acaba bu harf ne? Bu harf için ipucumuz gelsin. Tıpkı az önceki harf gibi burada gördüğünüz kız da ince ve uzun. O zaman biz ilk harfimizi gördüğümüzde bu güzel kız aklımıza gelecek. Bu güzel kızın ismi Elif. Evet, Elif. O zaman bu harfimiz de sizce ne olabilir? Tabii ki de Elif'in E'si. Evet çocuklar, tebrikler. İlk harfimizi öğrendiniz. Elif'in E'si. E. Hadi birlikte söyleyelim. E. Gelelim ikinci harfimize. İkinci harfimizin iki tane daha kardeşi var, biliyor muydunuz? Yani birbirine benzeyen üç tane harf. Bu onlardan ilki. Altında bir tane noktası var. Bir küçük bir sayı değil mi? Bakalım bunun ipucu neymiş? Burada sevimli bir sevimli bebek var. Beşiğinde duran bir bebek. O zaman ipucumuz buysa sizce harfimiz ne olabilir? Evet, bebeğin B'si. İkinci harfimizin ismi B. Hadi birlikte söyleyelim. B. Sıradaki harfimiz B'nin kardeşi. Bakın ona ne kadar da çok benziyor. Ondan farkı üstündeki iki tane noktası. Ben bu harfe görünce aklıma gülümseyen bir surat geliyor. Sanki gözleri ve ağzı varmış da bize gülümsüyormuş gibi. Hadi bakalım bu harfin ipucu gelsin. Evet, burada da gülümseyen bir teyze görüyoruz. Bu teyze ne kadar da güzel gülümsemiş. O zaman bu harfimiz acaba ne? Tabii ki de teyzenin T'si. Evet, teyzenin T'si. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. T. Evet, bu harfimiz de diğerlerinin kardeşi. Gördüğünüz gibi onlara çok benziyor. Ama sakın karıştırmayın. Bunun üzerinde 3 tane nokta var. Bunu bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Evet, bu harfimizin ipucu gelsin bakalım. Aa, diğerlerinden farklı olarak burada bir hayvan var. Bir yılan. Peki yılanlar nasıl ses çıkartır siz biliyor musunuz? Bilmiyorsanız söyleyeyim. Diye ses çıkartırlar. O zaman acaba bu harfimiz nedir?
Evet, bu harfimizin ismi S. Tıpkı bir yılan gibi S diyeceğiz. Hadi birlikte söyleyelim. S. Şimdiki harfimizde toplamda 3 kardeş. Yani birbirine benzeyen 3 tane harf göreceğiz. Bu onlardan ilki. Göbeğinde bir tane nokta var. Demek ki bir şey yemiş ki göbeğinde bir tane nokta olmuş. Bakalım ne yemiş? Aa, ceviz. O zaman bu harfin göbeğindeki şey cevizmiş. Ceviz. Acaba bu harf ne? Evet, tabii ki de cevizin C'si. Hadi birlikte söyleyelim. C. Evet, bu harfimiz de az önceki harfimize çok benziyor. Çünkü ne demişti? Bunlar kardeş. Ama dikkat ettiyseniz bu hiçbir şey yememiş. Yani göbeğinde nokta yok. Bakalım bu neymiş? Bence çok komik bir harf. Aa, o da ne? Gülen bir surat. Siz nasıl gülüyorsunuz? Ben ha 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 diye gülüyorum. O zaman bu harfimiz ne olabilir? Evet, ha. Hadi hep birlikte söyleyelim. Ha, ha, ha. H harfi. Evet, şimdiki harfimiz de bu kardeşlerin sonuncusu. Bunun da kafasının üstünde bir tane nokta var. Bu diğerlerinden birazcık daha sert, birazcık daha sinirli. Bakalım bu harfimizin ipucu neymiş? Burada bir halı var. Ama sadece bir halı değil. Üstünde de bir kaplan var. Kaplanlar nasıl ses çıkarır? Hırıltılı bir ses çıkarır. O zaman bu harfimiz hırıltılı bir harf. Bu harfimizin ismi H. Evet, şimdi boğazımızdan hırıltıyla ses çıkartalım. H. Hadi birlikte söyleyelim. H. Evet çocuklar, ipuçlarımızı öğrendik. Hadi gelin şimdi hep beraber harflerimizi tekrar edelim. Daha güzel öğrenelim. İlk harfimiz ince, uzun. Onu kime benzetecektik? Evet, Elif'in E'si. E harfi. Üç kardeşten oluşan bu harfimizin bir tane noktası vardı. Biz onu bir noktasından ayırt edecektik. Evet, bu harfimizi nereden hatırlayacaktık? Tabii ki de beşikteki bebeğin B'si. B harfi.
Şimdi geldik diğer kardeşimize. Bu harfimizin üstünde iki tane noktası vardı ve güler yüzlü teyzemize benziyordu. Teyzenin T'si. T harfi. Kardeşlerin sonuncusu, üstünde 3 tane nokta var. Bu 3 noktalı harfimiz bir hayvan sesi gibiydi. Yılan sesi çıkartıyorduk. S, S harfi. Bu harfimizin de kardeşleri vardı. Bunun göbeğinde bir tane ceviz vardı. Cevizin C'si. C harfi. Yine geldik kardeşlerin en komiğine. Sürekli güler ha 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 diye. Evet, bu harfimizin hiçbir noktası yoktu. Neydi? H harfi. Bu kardeşlerin en büyüğüne geldi sıra. Kafasında bir tane noktası var. Sesi de biraz hırıltılı çıkar. Tıpkı bir kaplan gibi. Halının H'sı. H harfi. Tebrikler çocuklar. Harflerin ilk bölümünü bitirdiniz ve tam 7 tane harf öğrendiniz. Şimdi baştan tekrar bu videoyu izleyin. Harfleri iyice öğrenin. Daha sonra ikinci kısma geçmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.